Zebur 115. Bölüm. Bizi değil ya Rab, bizi değil, sevgin ve sadakatin uğruna kendi adını yücelt. Niçin uluslar, hani nerede onların tanrısı desin? Bizim Tanrımız göklerdedir, ne isterse yapar. Oysa onların putları altın ve gümüşten yapılmış, insan elinin eseridir. Ağızları var, konuşmazlar, gözleri var, görmezler. Kulakları var, duymazlar. Burunları var, koku almazlar. Elleri var, hissetmezler. Ayakları var, yürümezler. Boğazlarından ses çıkmaz. Onları yapan, onlara güvenen herkes onlar gibi olacak. Ey İsrail halkı, RAB'be güven. O'dur yardımcınız ve kalkanınız. Ey Harun soyu, RAB'be güven. O'dur yardımcınız ve kalkanınız. Ey RAB'den korkanlar, RAB'be güvenin. O'dur yardımcınız ve kalkanınız. Rab sizi anımsayıp kutsayacak, İsrail halkını, Harun soyunu kutsayacak. Küçük büyük, kendisinden korkan herkesi kutsayacak. Rab sizi, sizi ve çocuklarınızı çoğaltsın. Yeri göğü yaratan Rab sizleri kutsasın. Göklerin öteleri Rabbindir ama yeryüzünü insanlara vermiştir. Ölüler sessizlik diyarına inenler, Rab'be övgüler sunmaz. Biziz Rabbi öven, şimdiden sonsuza dek Rab'be övgüler sunun.